Uzaylı bir virüsün dünyayı ele geçirdiği ve bu virüse maruz kalıp ölmeyen herkesin koşulsuz mutlu olduğu bir dünya düşünün. İnsanlığın bir gecede tek bir zihne dönüştüğü, birey olmanın ortadan kalktığı bir distopyanın tam ortası. Merhaba, ekran notlarına hoş geldiniz. Bugün mutluluğun dünya çapında korkunç bir kitlesel silaha dönüştüğü Pluribus'u konuşacağız. Gilligan'ın o meşhur detaycılığından ve bölüm sonlarında bizi şaşırtan Türkçe şarkı sürprizlerine konuşacak çok şey var. Bugünkü videoda en son bölüme kadar spoiler olmayacak. Ancak son bölümde birinci sezona ait spoiler içeren yorumlarımı ve ikinci sezon için teorilerimi sizinle paylaşacağım. Hazırsanız başlayalım. Bize Breaking Bad ve Better Call Saul gibi efsane diziler hediye etmiş olan Vince Gilligan'ın yeni bir diziyle dönecek olması büyük heyecan yaratmıştı. Ve sonunda Vince Gilligan, Breaking Bad ve Better Call Saul evreninden sonra herkesin merakla beklediği o yeni diziyi sonunda sundu. Dizi bilim kurgu türünde ve Gilligan'ın geçmişte The X-Files gibi efsane bir bilim kurgu dizisinin bazı bölümlerinde yazar ve yönetmen olarak çalışmış olması tabii ki beklentiyi artırıyor. Albuquerque'nin o tanıdık atmosferini bu sefer post-apokaliptik bir fon olarak görüyoruz. Gilligan bu dizide kötülüğü değil, aşırı iyiliği ve zorunlu mutluluğu bir tehdit olarak karşımıza çıkarıyor. Uzaylı bir virüsün insanları tek bir bilinç yani kovan zihinde birleştirdiği bu dünyada, Gilligan'ın o sabırlı ve her kareye bir anlam yükleyen anlatımı yine zirvede. Peki Pluribus nasıl bir dizi olmuş? İzlemeye değer mi? Hepsine değineceğiz. Önce kısaca konu. Başrolümüz Carol Sturka bir fantastik aşk romanı yazarı. Bir gün dünyadaki herkesin, buna partneri Helen de dahil, daha sonra The Others yani Ötekiler adını vereceği kolektif bir bilincin parçası olduğunu görüyor. Artık ben yok, biz var. Kimse yalnız değil, kimse aç değil, kimse mutsuz değil. Ama kimsenin bir iradesi de yok. Herkes huzurlu, herkes kibar, herkes mutlu. Dünyada artık şiddet yok, anlaşmazlıklar yok. Çünkü herkes bu virüsün etkisinde ve tek zihin olmuş. Ama Carol bağışık. Dünyada bu virüse yakalanmayan sadece 13 kişiden biri. Hikaye, bu kolektif zihnin Carol'ı zorla değil, büyük bir nezaketle aralarına davet etmesiyle başlıyor. İşte asıl gerilim burada. Sizi yok etmek için değil, sizi iyileştirmek için, en azından onların iddiası bu, peşinizden koşan bir nezaket ordusuna karşı insan kalmaya çalışıyorsunuz.
Rhea Seehorn, Kim Wexler'dan sonra Carol karakteriyle başrolde. Carol, kaba, huysuz ve biraz da saldırgan biri. İzleyiciden de farklı tepkiler aldığını belirtmem gerek. Bu karakteri sinir bozucu bulan çok. Ben de çok sevilesi bir karakter olduğunu düşünmüyorum. Ancak burada bana göre sorun Seehorn değil. Oyuncu kendine verilen senaryo ile elinden geleni yapmış bence. Ama senaryonun ona biçtiği rol biraz sıkıntılı. Bu konuda daha detaylı düşüncelerimi spoiler içeren son bölümde anlatacağım. Carolina Vidra'nın canlandırdığı Zosia karakterine gelelim. Sürekli zoraki gülümsemesiyle kovan zihnin Carol için yüzü konumunda. Carol ile olan tekinsiz diyalogları dizinin psikolojik ağırlığını sırtlıyor. Ben Vidra'nın başarılı bir oyunculuk çıkardığını düşünüyorum. Gelelim dizinin son bölümlerde öne çıkan en güzel sürprizi Manousos Oviedo karakterine. Carlos Manuel Vesga'nın canlandırdığı Oviedo, azimli ve dünyayı eski haline getirme niyeti olan az kişiden biri. Ben oyuncunun minimal ama inandırıcı oyunculuğunu çok beğendim. İyi oyunculuğun sadece çok bağırmak ya da aşırı dramatik davranmak olmadığını gösteren iyi bir iş çıkarıyor. Biraz da etkilenenlerden bahsedelim. Kibar ama ürkütücü ifadeleri diziye inanılmaz bir gerilim katıyor. Bu gülümsemeyle gelen gerilim bana korku filmi Smile'ı hatırlattı. Ama sadece gülümsemenin verdiği ürkütücü his olarak, yoksa başka benzerlik yok. Vince Gilligan'ın o meşhur detaylı anlatım tarzı burada da devrede. Bir eylem hiçbir zaman sadece sonuç olarak verilmiyor. O sonuca giden her aşamayı bize tek tek izletmeyi seviyor Gilligan. Bunu Breaking Bad'in özellikle Fly gibi bazı bölümlerinde görüyorduk. Sonra Better Call Saul'le bu detaylı anlatımı artırdığını gördük. Pluribus'ta ise tavan yaptığını görüyoruz. Gelelim simetrik çekimler ve özellikle renk kullanımına. Kolektif bilince dahil olanların dünyası parlak ve kusursuzken, Carol'ın dünyası ise dağınık ve karanlık. Renk kullanımı dizinin aklınızda yer etmesini sağlıyor. Tanıtım görsellerinde kullanılan sarı rengini Carol'ın ilk bölümdeki ceketinde görmemiz tesadüf değil. Kamera açıları ise sizi sürekli bir röntgenci gibi hissettiriyor. Sanki siz de o kolektif zihnin bir parçasıymışsınız da Carol'ı izliyormuşsunuz gibi. Şimdi de bizim için en güzel sürprize gelelim. Bölüm sonlarındaki müzik tercihleri. İkinci bölüm finalinde Murat Evgin'den bir John Lennon cover'ı Nobody Told Me, 6. bölüm finalinde ise Kit Sebastian'ın The Doors'tan People Are Strange parçasını Türkçe yorumlaması. İnsanlar Tuhaf sözlerini Türkçe duymak, dizinin küresel ama bir o kadar da izole hissini tam kalbinden vuruyor.
Sırada güçlü yönler var. Gizemi sürekli canlı tutmayı başarması en güçlü yönü. Uzun zamandır izleyicilerin teoriler ürettiği, tartıştığı bir dizi olmamıştı. Bu açıdan bence çok başarılı. Ayrıca ilginç yerlere gitme, ilk sezonu aşma potansiyeli de çok yüksek. Eleştirilere gelince dizi çok slow burn, yani ağır ilerleyen bir yapıda. Eğer Gilligan tarzına alışık değilseniz ilk birkaç bölümden sizi yorabilir. Mesela Carol'ın diğer bağışıklara video çekip göndermesini bile bu kadar detaylı izlememize gerek var mıydı diye kendinize sormaya başlıyorsunuz. Detaycılık biraz filler, yani dolgu sahne hissi vermeye başlıyor. Peki, izleyici olarak asıl soru Pluribus izlenir mi? Cevap evet, bence izlenir. Çünkü tüm sorunlarına rağmen bize sunulan pek çok diziden daha özenli, ilginç ve en önemlisi gelişme potansiyeli olan bir dizi. Şimdilik Gilligan'ın önceki efsane işleri Breaking Bad ve Better Call Saul'un başarısına yaklaşamasa da bence potansiyeli var. Pluribus, şu an bazı izleyiciler için sabır testi, bazı izleyiciler için ise bir hazine. Benim Pluribus'a puanım ise 10 üzerinden 8. Şimdi geldik spoiler içeren kısıma. Buradan sonra diziyi henüz izlememiş olanlar, sürpriz bozan duymak istemeyenler videoyu sonlandırabilirler. İlginç spoilerlı yorum ve teori duymak isteyenler ile devam edelim. Önce final bölümünden başlamak istiyorum. Carol'ın final bölümünde inanılmaz bencil tavırlarına şahit olduk. İlk bölümlerde diğer bağışıkları ne ile suçladıysa, Carol'ın da aynı davranışları yaptığını görüyoruz. Örneğin, Bay Diabete'ye dünyanın ve insanların geldiği durumdan faydalandığı ve gönlünü eğlendirdiği için kızan Carol, son bölümde kendisi aynısını yapıyor. Hintli kadını hatırlarsak, etkilenenler içinde oğlu da olduğu için mücadeleye hevessizdi. Carol bu duruma tepki göstermiş ve dünyayı kurtarmaya kararlı bir tavır sergilemişti. Ancak final bölümünde Carol, mücadele çağrısına uyarak zorlu bir yolculuk ile onu bulan ve dünyayı kurtarmak istediğini söyleyen Oviedo yerine Zosha'yı tercih ediyor. Carol'ın başta eleştirdiği her şeye dönüşmesi oldukça beklenmedikti. Ancak kendisinin birleştirilmesine sadece bir ay kaldığını öğrenince mücadele isteği aniden geri dönüyor. İlk bölümlerde dünyayı kurtarmak isteyen ve diğer bağışıklar bunu yapmak istemediği için onlara kızan Carol'a bakınca son bölümdeki bu bencilliğine şaşırdığımı söylemem gerek. İlginç bir karakter dönüşümü. Bunun gerçek bir sevgi olmayan Zosha ile yakınlaşmasıyla masumlaştırılabileceğini sanmıyorum. Bu ani dönüşümün bir açıklaması olabilir mi? Carol'ın bu tavrı bir tutarsızlık mı, yoksa virüsle ilgili bir ipucu mu? İkinci sezonda göreceğiz. Şimdi ikinci sezon teorimden bahsetmek istiyorum.
Biliyoruz ki etkilenenler beslenmek için hiçbir canlıyı öldüremiyor. Bir elmayı bile dalından koparamıyorken kendiliğinden yere düşen bir elmayı yiyebiliyorlar. Bu nedenle zaten ölmüş olan insanları bir tür toz içecek karışımı yapıp tükettiklerini gördük. Peki, bu şekilde milyarlarca insan nasıl beslenecek? İki ihtimal var. Ya beslenemeyecek ve gıda stokları bitince sonunda açlıktan insanlığın sonu gelecek. Ya da dolaylı yoldan öldürerek beslenmenin bir yolunu bulacaklar. Bay Diabete'nin bu konuda ipucu verdiğini düşünüyorum. Robot ile tarım yapılabileceği fikrinden bahsetmişti. Eğer diğerleri bu şekilde bir aracı kullanarak canlıları öldürebilmeye başlarlarsa konu çok farklı yerlere de evrilebilir diye düşünüyorum. Mesela gözden çıkardıkları insanları gıda olarak tüketmek üzere öldürmeye başlamak gibi. Gelelim Carol'ın eve getirdiği dev pakete. Her ne kadar Oviedo ne olduğunu sorduğunda atom bombası diye cevap vermiş olsa da bunu mecazi söylediğini ve bu paketin gerçek bir atom bombası olmadığını düşünüyorum. Bence Carol, Oviedo'nun radyo dalgaları ile bir şeyler başarmak üzere olduğunu anladı. Bu dev pakette Oviedo'ya yardımcı olacak profesyonel radyo ekipmanı olduğunu düşünüyorum. Peki sizce pakette ne var? Bu diziyle ilgili konuşulacak çok şey var. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Ancak ekranların büyülü dünyasındaki yolculuğumuz devam edecek. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.